Uzun bir süre aradan sonra temel müzik eğitimi oynatma listemizin 0. bölümüyle karşınızdayım. <laughs> Gerçekten şu anda 0. bölümü çekiyorum, şaka değil. Bunun sebebi takipçilerimizden Azra Hanım'ın yapmış olduğu yorum sonrasında benim de böyle bir video çekmeye ihtiyacım olduğunu fark ettim. Aslında bu videoyu oynatma listesine başlamadan önce çekmem gerekiyordu. Bunun farkındayım fakat bunu yapmamamın, aslında yapamamamın nedeni temel müzik eğitimi oynatma listesini çekerken sizin de çok fazla katkınız oldu. Özellikle yorumlara yazdınız. Şu videoyu da çeker misin, şu konuyu da anlatır mısın? Örneğin Beşliler Çemberi gibi. Bundan dolayı o videoları da çekip ekledim. O yüzden aslında birazcık doğaçlama, birazcık sizin de katkınızla gittiği için benim kafamdaki belirli bir şablona bağlı kalıp gitmedik. Tamamen kolektif bir ders video serisi içeriği yapmış olduk. O yüzden şu anda temel müzik eğitimi videolarının 0. bölümüyle birlikteyiz. Bu video içerisinde size neden bahsedeceğim? Beni tanımayanlar için ben Boğaç Kılıçarslan. Uzun süredir müzikle yarı profesyonel olarak ilgilenmekteyim. Aynı zamanda da mesleğimi, mühendisliği devam ettiriyorum. Lafı fazla uzatmadan bu video içerisinde neler olduğunu anlatayım size. Bu video içerisinde iki tane çok basit, çok temel beste üzerinden bu oynatma listesi içerisinde hangi videoların olduğunu, hangi derslerin olduğunu, hangi eğitimlerin olduğunu ve size neler katacağını anlatmak istiyorum. İlk olarak iki tane beste üzerinden konuşacağız. Bunların bir tanesi hepinizin bildiği Doğum Günün Kutlu Olsun, yani Happy Birthday to You şarkısı. Ekranın da bu tarafında görmüş olduğunuz gibi besteyi görebiliyorsunuz. Bu beste üzerine baktığımız zaman oynatma listesi içerisinde size müziğe dair, müzik okumayı, müzik icra etmeyi kolaylaştıracak dersler ve öğretiler sunmaya çalıştım. Bunların başında da ne geliyordu? Notaların yazımı, porte nedir, nota anahtarları, sol anahtarı, fa anahtarı, bunlar nelerdir? Bunlardan bahsettim. Genel olarak notalar süre bilgilerine göre, yani uzunluklarına göre nasıl yazılır, bunlardan bahsettim. Happy Birthday şarkısında da görmüş olduğunuz gibi işte üzeri çizgili notalar var, noktalı notalar var, içi boş notalar var. Size bunlardan bahsettim. Aynı zamanda dediğim gibi sol anahtarından, fa anahtarından, do anahtarından bahsetmeye çalıştım.
Nota uzunluklarından bahsettik, farklı notalardan bahsettik. Ritim ve ölçü bilgisinden bahsettik. Bir yandan da tempo bilgisinden bahsettik. Mesela Happy Birthday şarkısında traditional yazıyor, geleneksel yazıyor. Bu geleneksel yazmasının sebebi bazı parçalar vardır, spesifik bir ritme bağlı değildir. Yıllar boyunca bir gelenek haline gelmiş bir şekilde çalınır. Bu Happy Birthday şarkısı da böyledir. Yani ne çok yavaş çalarsanız ne çok hızlı çalarsanız her zaman duyduğunuz, her zaman başkaları tarafından icra edildiği şekilde o hızda çalınması gerekir. Mesela yanında 3 dörtlük yazıyor. 1 dörtlük porte, 1 dörtlük ölçü içerisinde, yani 4 vuruşluk, dörtlük nota içeren bir ölçü içerisinde 3 tane notanın var olduğunu söylüyor. 3 dörtlük yani aslında bu bizim ritim bilgimiz. Traditional yazan kısımsa bizim haliyle tempo bilgimiz olmakta. Mesela Pembe Panter şarkısı üzerinden gidelim. Pembe Panter şarkısının bu kısmını görüyorsunuz. Bu şarkı içerisinde yine sus işaretlerinin sıkça kullanıldığını gösteriliyor. Zaten ben bunları anlatırken yan tarafta da o dersle ilgili olan videoyu görüyor olacaksınız. Büyük ihtimalle şu aşağıya bir yere koyarım onu da. Solda çünkü çok yer kalmamış olabilir. Aynı zamanda staccato tekniğinden bahsettim. Yani hızla kesilmesi, hızla sonunun gelmesi gereken notalardan bahsettim. Onları da video içerisinde ayrıca bulabilirsiniz. Onları da izleyip staccato tekniğini ve sus işaretlerini de öğrenebilirsiniz. Ondan sonra ses aralıklarından size bahsettim. Burada da görmüş olduğunuz gibi yarım ses, tam ses gibi ses aralıklarından, bu ses aralıklarının neyi ifade ettiğini, nasıl kullanılması gerektiğini ve size aslında baktığınız zaman parçayla ilgili, parçanın duygusu, parçanın enerjisiyle ilgili neleri anlattığını konuştuk. Olmazsa olmaz diyez, bemol ve natural işaretlerinden bahsettik. Bazı natural işaretlerinin bir şarkıyı modifiye etmek için kullanıldığını konuştuk. Modları, gamları ifade etmek için kullanıldığını konuştuk. Şarkının yani aslında dizeyin başına yazıldığı zaman şarkının tamamını değiştirdiğini ama eğer tek bir notanın başına yazılıyorsa sadece o dizek içerisinde o notayı modifiye ettiğini size anlattım. O dersi de izleyebilirsiniz. Aynı zamanda üçlemelerden ve üçlemeli notalardan size bahsettim. Bu şarkı içerisinde de yine üçlemeli notaları görüyorsunuz, üçleme yerlerini görüyorsunuz. Zaten notaların üzerinde de 3 yazılı bir şekilde üçleme olduğunu kendisi de ifade etmekte.
Onun dışında noktalı uzatmalı notalardan bahsettik. Noktalı uzatmalı notalar bir notayı yarısı, yarısı artı onun da yarısı şeklinde uzatabilen, yani süresini arttıran ifade şekilleri olduğunu gördük. Notaların sağına yazıldığını, notalardan daha küçük noktalarla ifade edildiğini konuştuk. Bu şarkı içerisinde de yine görmüş olduğunuz gibi noktalı notalar da kullanılmış. Siz de kendi merak ettiğiniz, kendi öğrenmeyi, kendinizin çalmak istediği şarkıların notalarını bu şekilde incelerseniz kesinlikle bu oynatma listesi sizin için çok faydalı olacaktır. Onun dışında bağlı notalardan bahsettik. Yani notaları birbirine bağlamak, o geçiş hissini birazcık daha azaltarak daha yumuşak bir geçiş hissiyatı yaratmamız gerektiğini konuştuk. Tek nefesle ya da tek parmak vuruşuyla ya da tek pena vuruşuyla yapılabilen notalardan bahsettik. Bağlı notalardan bahsettik. Bunların kullanımını anlattık. Yine Pembe Panter içerisinde çokça kullanılmış bu teknik. Ve son olarak bu aslında çok daha genel, çok daha detay bir konu. Bunun için hani şarkı analizi diye başka bir video yapmak lazım. Başka bir şey yapmak lazım. Bakmış olduğunuz zaman her parça, her şarkı sizin bestelediğiniz ya da başkaları tarafından bestelenmiş bir duyguyu ifade etmek için ya da bir karakteristiği olan eserler bunlar. Bunlar içerisinden yazdığınız notaların rastgele ya da tesadüfen olduğunu düşünüyorsanız yanıldığınızı söylemek zorundayım. Notaları bir uyum içerisinde minör, majör gamlara göre ya da harmonik minör, melodik minör gibi farklı gamlara göre kullandıklarını, bu şekilde bestelerin oluşturulduğunu konuştuk. Beşliler çemberi sizin öğrenmenizi, gamlar arasındaki ilişkiyi nasıl daha rahat bir şekilde, daha kolay bir şekilde, gözle görünür bir şekilde öğrenebilirsiniz. Onları konuştuk. Ve tabii ki olmazsa olmaz modları konuştuk. Dorian, Ionian, Phrygian gibi modları ve bu modların nasıl doğduğunu aslında eğitilirken ya da bize lisede ya da ilkokulda öğretilirken müzik eğitimi sırasında neden aklımızın karıştığını, aslında ne kadar basit şeyler olduğunu konuştuk ve görmüş olduğunuz gibi Pembe Panter de içerisinde barındırdığı notaları, melodileri oluştururken bestecisi Henry Mancini tarafından bunlara dikkat edilerek bestelenmiş. Siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Unutmayın ki müzik başlı başına bir teori, başlı başına bir sıkıcı bilgiler silsilesi değil. Elinize bir enstrüman almanız gerekebilir. Enstrümanınız yoksa internet üzerinde dijital enstrümanlar mevcut. Onlarla da kullanabilirsiniz. Hiçbir şeyiniz yoksa elinizi masaya ya da dizlerinize vurarak ritim duygunuzu geliştirebilirsiniz. Ritimleri öğrenebilirsiniz. Bunlarla ilgili de yeteri kadar video yaptığımı düşünüyorum. Sizden yine video isteği gelirse o video isteklerini de değerlendirip Uygun olanları çekip size ve faydalı olabilecek insanlara aktarmak benim mutlu olduğum bir şey. Bu yüzden zaten bu videoyu çektim. Umarım temel müzik eğitimi oynatma listesi içerisindeki videolar size faydalı olur. Müziği lisedeki ya da ortaokuldaki seviyenizde hatırlamıyorsanız ya da unutmuşsanız ya da belki hiç öğrenmemişseniz bunların sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Bunu yaparsanız sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz oynatma listesiyle birlikte ihtiyacı olanlarla ya da kendiniz için kullanabilirsiniz. Başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.